Kızlar, Sunehri, ben sana az önce ne dedim? Hani Parvati'yi odanıza yerleştirecektin?
Evet. Hadi Parvati gel yukarı çıkalım.
Durun. Bizim zamanımızda kocalarımız akşam işten döner dönmez hemen halimizi tavrımızı toparlar, kendimize çeki düzen verirdik. Ama yeni nesil farklı. Kocan eve döndü ama senin hala haberin yok sanırım.
Yanlış söyledin. Müstakbel kocan desene. Evlenmiş olsalar bunu çoktan bilirdi.
Oo, <laughs> evet, gel buraya. <laughs> Evet. Yani müstakbel kocan az önce eve geldi. Ona şöyle güzel bir çay yap.
Ben yaparım, sorun değil. Al bakalım.
Ne o? Onu da mı gelin hanım yapsın? Neden öyle duruyorsun kızım? Yoksa oruçlu falan mısınız? Kocana şöyle güzel bir çay yapıp götürmeyecek misin?
Ben...
Sen vermezsen çayı kim verir?
Ben yapar götürürüm anne.
Sen sus. Geri çekil. Çocuk şimdi senden çay bekler. Meşrubat değil. Çayı soğutma da götür ver. Maitri, sen de bana bir çay yap da içeyim.
Tabii.
Şekersiz olsun. Tatlımı yedim.
Girin.
Çay.
Ne?
Ben getirmek istemedim. Ama
Tamam. Masanın üstüne bırak. İçerim sonra.
Parvati kızım, Rudra'nın odasını biraz toplasan diyorum. Baksana her şeyi bir yerlerde ne kadar dağıtmış.
Kendim toplarım.
Rudra, bavullar Jaipur'dan geldi. Senin şu büyük kutuda kapının arkasında. Eşyalarını yerleştirirsin.
Ne oldu? Neden öyle bir şey yapsın ki? Parvati burada değil mi? Rudra oğlum, sen de o arada çayını iç. Sonra da nasıl olmuş söyle, merak et.
Sonra içeceğim.
Parvati kızım baksana. Yere bak yere. Kocanın ayakkabıları yerde ne arıyor? Olur mu böyle? Onları alıp bir köşeye kaldırıver. Hadi. Ne oldu? Onlar ayakkabı. Ayaklanıp bir köşeye çekilecek halleri yok ya. Kaldır.
Hadi sene kızım. Ne oldu? Çok mu ağır? Tek başına kaldıramayacak mısın? Rudra hemen yardıma koştu, kıyamam.
O benim ayakkabılarıma elini sürmeyecek.
Neden? Kadın kocasının ayakkabılarını toplar ve yemeğinin yarısını yerse sevgileri çoğalır.
Yapmayacak dedim. Hayır.
Oğlum neden bu kadar kızdın anlamadım. Annene de benzemiyor ki benzese.
Yeter!
Yani ben aslında şey demek istemiştim. Annen gibi ev işlerini sorun edecek birine benzemiyor yani. Yalan mı? Yoksa şeyden mi korkuyorsun? O da annen gibi günün birinde gider ve...
Yeter!
Oğlum bu ne öfke böyle? Ne oldu böyle birden? Çayı mı beğenmedin yoksa? Ya da çay soğuk mu?
Çık dışarı. Sana çık dedim.
İnan bana boşuna sinirlendin. Ben sadece bir şey sordum. Önemsiz bir soru.
Mohini? Burada mıydın? Sümer geldi de haber vereyim dedim. Seni arayıp duruyor. Ne oldu?
Hiçbir şey. Oltayı attık. Sıra geldi çekmeye.
Anne önce bir içeri gir.
Ne oluyor Sümer?
Önce beni bir dinle.
Hayır, önce sen sabahtan beri neredesin onu bir söyle bakalım.
Oho, bırak şimdi. Hatırla. Joan'la olan işte zarar etmiştik. Ama ne demiştim? Ben her şeyi düzelteceğim. Şuna bak.
Bu ne?
Yeni bir alıcı buldum. 6000 rupilik sipariş verdi. Kabul et, senin oğlun bir dahi. Anlaşma imzalansın. Bizimle başka işler de yapmak isteyecekler. Sonra da bu geri kalmış köyden kurtulacağız. Jaipur'a gidip mutlu ve mesut yaşayacağız.
Hayır, Jaipur olmaz. Ben Londra'ya gitmek istiyorum. İnsan hayal kurdu mu büyüğünü kurmalı, öyle değil mi?
Ama anne.
Kapa çeneni. Hem biz Jaipur'a gidersek sonra bu ev ne olacak? Bırakalım amcan mı otursun?
Neden? Şu anda zaten oturuyor ya. Üstelik bu ev sana ait değil mi? Önünde sonunda...
O buradaydı. Ama Rudra geri döndü ve işler değişti.
Ne?
Evet, o kızı da yanında getirmiş. Temelli buradalar.
Şimdi beni çok iyi dinle. Samrat'a bir görev verdim. O kızla ilgili bütün bilgileri toplayacak. Ama kötü bir şey bulursa bana söyleyeceğinden emin değilim. O yüzden de bu görev artık senin. Öğren bakalım. Nereden geliyor, hangi köyden? Ailesi kim? Bulabildiğin her şeyi bul bana.
Tamam. İyi de böyle boş şeylerle uğraşırsam kendi işimi nasıl bitireceğim ben?
Yoksa şeyden mi korktun? O da annen gibi günün birinde giderse...
Ah, abla şuna bir bakar mısın? Bunun üstüme uymasına imkan yok.
Annen az önce ne demek istedi?
Nasıl? Annem uykusunda bile söyleniyor. Hangi sözünü soruyorsun?
Şu Rudra'nın annesiyle ilgili olanı.
Bu evde o konunun konuşulması yasak. Bu arada gerçekten anlamıyorum. Siz Rudra ile evlenmek üzeresiniz değil mi? Bu konudan nasıl oldu da sana hiç bahsetmedi?
Olsun, önemli değil.
Aslında teyzem evden kaçtı.
Kaçtı mı? Nereye?
<laughs> Bilseydik ne yapar eder geri getirirdik, öyle değil mi? Nerede olduğunu bilmiyoruz. Olay yıllar önce oldu. Kadın evden kaçtı gitti. Ben o zamanlar 2 yaşımdaydım. Amcam, o, diğerleri hep birlikte yaşıyorduk.
O zaman demek ki daha gençmiş, öyle değil mi?
Amcamla Rudra da olaydan sonra buradan gittiler. Babam hep söyler. Aslında Rudra gitmeyi hiç istememiş. Amcam onu buradan zorla alıp götürmüş. Evet, yıllar sonra da geri dönecekleri tuttu işte.
Ama bir anne oğlunu daha küçücük yaşında nasıl bırakıp gider? Nasıl karar vermiş buna?
Zaten bilmen gerekenden de fazlasını anlattım. <laughs>
Kelebek.
Aa, şuna bak. Kelebek girmiş.
Dostum o benim. Kelebek dur.
<laughs> Dost mu? Kelebek mi?
Kelebek dur. <laughs> Dur.
Kelebek. Buraya geçmişimi hatırlatmaya geldin öyle değil mi? Eskiden yüzümün güldüğü zamanları, mutlu anlarımı. Ama artık kendimi hep karanlıkta hissediyorum. Hayatım karanlık. Hatta bazen cehennem gibi alevler içinde. Kelebek, geldiğin için teşekkür ederim.
Teyzem evi terk edip gitti. Olay yıllar önce oldu. Kadın evden kaçtı gitti.
Git buradan.
Ben sadece...
Ne istiyorsun? Ne var? Ne var söyle. Hepsi senin yüzünden. En küçük bir şüphen olmasın. Hepsi senin yüzünden. Senin yüzünden bu evde nişanlın gibi rol yapmak zorunda kalacağım. Bu eve de yine sırf senin yüzünden döndüm ben. Belki uzun bir süre bu insanlarla yaşamak zorunda kalacağım. Senin yüzünden, senin hataların ve susmanın bedelini ben ödüyorum. Bir de şu masum rolleri yapman yok mu? Hem kendinin hem köydekilerinin suçlarını örtmen. Bana öyle kendini acındırarak bakma. Bundan nefret ediyorum. Bu ifadenden nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Delirmiş olmalıyım. Annesinin terk ettiği masum bir çocuk dedim ona. Kim bilir yıllarca ne acılarla büyümüş dedim. Ama hayır. O masum çocuktan eser kalmamış. Artık bir canavar olmuş.
दिल की धड़कन सुनी।